Polisin dur ihtarına uymayan bir baba oğul 5 kilometre süren bir kovalamacanın sonunda yakalandılar. Ama o macera onlara pahalıya patladı.
Kaç bacağını, aç bacağını. Aç bacağını. Geç şöyle yaslan duvara. Yaslan duvara şöyle kardeş.
Babası alkollü diye direksiyona o geçti. Dur ihtarına uymayıp kaçan genç yakalandı. Polisten böyle özür diledi.
Peki ehliyetim yok ondan dolayı ya bir kazaya sebebiyet versen. Özür dilerim. Ya bir masuma vursan çarpsan.
Burası Adana Seyhan. Alkollü baba direksiyona 16 yaşındaki ehliyetsiz oğlunu oturttu. Çevirmeyi görünce kaçan baba oğul polisi tam 5 kilometre peşinden sürükledi ama sonunda yakalandılar.
Peki ehliyetim yok ondan dolayı ya bir kazaya sebebiyet versen. Özür dilerim. Ya bir masuma vursan çarpsan. Olur mu böyle?
Polisin yanında alkollü babanın ağzını bıçak açmadı. Oğluysa özür diledi.
Özür dilerim. Sende suç yok. Sana o arabayı veren de suç kardeşim.
Baba oğulla toplam 7034 lira para cezası kesildi.